Zehirli jelibon oynamazsın.
Jelibon.
Zehirli jelibon oynamamız. Part 2. Part 2. Hadi ben seçiyorum. Abim seçiyor.
İlk abim
Sonra ben.
Kapattım. Arkadaşlar bu arada hani hiç önce planlaması yok.
Ben de.
Sorabilirsiniz.
Kapatın gözlerinizi.
Kanal konusu.
Abi.
Burada sizin adınızı da yazayım.
Kapat, görüyorum.
Vallahi kapattım.
Diğer şeylerini de kapat.
Vallahi kapattım.
Mehmet.
Zaten hiç göremiyorum.
Sonra kanal adını falan söyle de şey olarak yazayım.
Yaptım. Yaptım.
İşte konuk kanal diye.
Ama ben dokundum. Şuna.
Nasıl?
Ya göstermesene.
Onu ye. Onu yesin. Onu yesin. Hayır. Sen onu ye.
Onu yiyeyim. Seçiyorum.
Seç.
Dokunma.
Yok hayır.
Dokunma bu arada sen.
Vallahi görmedim. Vallahi billahi görmedim.
Seçmedim seçmedim.
Yemin ederim görmedim.
Ben de seçmedim.
Gördüysem yürüyemeyeyim. O kadar.
Hayır.
Ya görmedim görmedim.
Asel hadi.
Ya bırakın. Seçeceğim.
Asla seçtim ben görmedim.
Hayır gözlerini kapat da seçeyim.
Sen hangisini seçtiysen kamerayı o yöne.
Seçtim.
Hangisini seçtin?
Sıra ben.
Aa, doğru pardon.
Sıra ben. Sıra ben.
Arkadaşlar siz de görmediniz. Siz de görmeyeceksiniz.
Ben şöyle.
Hemen gözünü kapat. Yapma.
Arkadaşlar.
Yapma.
Taş dedi.
Saçın dayak attı Ben seçmedim.
Tamam. Tamam.
Ben seçeceğim.
Seç.
Sen yapma ya.
Seçtim ben.
Eylül gözünü kapat.
Pardon. Ben yapma.
Ben sana bakıyorum. Vallahi sana bakıyorum.
Abi.
Vallahi bakıyorum.
Asel kaç?
2.
Evet.
Ne?
Tamam. Tamam.
Ben seçiyorum.
Ben seçiyorum.
Hayır ben.
Ben tamam hadi.
Ojelerim güzel mi?
Tamam seçiyorum bekleyin. Zehirli mi?
Zehirli.
Peki kimin zehri?
Ben de.
Tamam dur bekle ben bir daha seçeceğim. Niye? Tekrar zehirleneceğiz.
Hayır Asel elendi bende.
Ben bir daha.
Bu zehirli mi?
Hayır.
Değil.
O zaman.
O benim zehrim.
Sen tek aşkım benim.
Hayır.
Canım
Bu senin zehirli mi?
Zehirli mi?
Evet.
Bu değil. Bana sormayın, bana sormayın. Benimkini zaten Asel yedi. Tamam ben yiyorum. Yiyeceğim. Bunu yiyeceğim. El çekil.
Abi.
Bu.
Zehirli.
Ya.
Bu.
Ben de eğlendim. Bu arada tadı çok güzel.
O benim. Buradaki kim yedi?
Oh.
Ve o benim zehirlimdi.
Bunu kim yedi?
O yedi ve benim zehirim.
O da benim zehirimdi.
Bağırmayın.
<laughs>
Kimin zehri kaldı?
Bu benim zehirim.
Tek bunun mu zehir kaldı?
Evet.
Yani ben bu her türlü boku bokuna gidiyorum.
Ben benim zehirimi yedim.
Zehirli mi?
Arkadaşlar şu an gıcık bir tane kız çıktı. Yüzünü gösterirdim de o kadar vicdansız değil.
Zehirli mi?
Ne?
Zaten paylaşacağım, izleyin.
Gel.
Benim karnım ağrıdı. Benim zehir.
Yeme.
Sadece böyle göster, böyle zehirli mi?
Siz alın. Hayır, benimkileri sizin.
Kongera kan.
Zehirli mi?
Değil.
Tamam, al az olsun.
Hı.
Ben yiyeyim.
Ben yiyeceğim.
Öbür tura saklayın.
Ben yemek istiyorum.
Bu mu? Yok yiyin ya. Benim sende.
Zehirli mi?
CK. Zehirli mi?
Ben yiyeceğim.
Al. Zehirli mi? Ne? Tamam.
Durun.
Onu sen yiyeceksin.
Hayır.
Evet.
Şimdi
Minicik elinde manyak.
5 taneyle oynayacağız.
<laughs> 5 tane daha kritik.
Ben yiyeceğim.
<laughs> Ben seçeceğim ilk.
Ve tam bir tanesi zehirsiz. Ve bir tanesi zehirsiz.
Ne?
Ben seçeceğim ilk.
Bence de bir tane olsun.
Bir tane.
Daha kritik olur.
Evet işte.
Bu arkadaşlar.
Ben.
Hadi bakalım.
Ben.
Ben ilk ben ya.
Sona kadar bendim. Bendim. Ben seç.
Sonunda ben.
Tamam, herkes kapatsın. Abi kapatır mı?
Hayır, tek bir kişi.
Hayır hayır. Herkes seçecek ama
Zaten 1, 2, 3, 4. 4 kişiyiz.
tamam. Tamam işte 4 tane zehirli, bir tane zehirsiz.
Ay çok
Hayır hayır.
Bence iyi.
saçma ne olur.
Bence büyükler seçmesin.
2 tane veya bir tane kızlar.
Büyükler seçmesin. O zaman.
Tamam, ben seçmiyorum. Ben Azad'dan büyük olduğum için siz üçünü seçin, ben seçmeyeceğim.
Hayır.
Evet evet.
Hayır, o zaman daha kritik olabilir.
Ben seçiyorum.
Asel sen de seç, ben seçmeyeceğim.
Hı.
Çünkü şey olur Mehmet.
Kapat.
Ben telefona bakıyorum.
Bu kaç? 40. Hayır. Bu kaç?
5.
Hayır. Seçiyorum. Seçtim.
Ay, ilk ben.
Şimdi ben.
Benim zehrimi yedin.
Bunu kim yiyor?
Ben. O benim yedim. O benim yedim.
Ben de bunu yedim ve eğlenmedim. <laughs> Arkadaşlar oyun bitti. Aa! Tabak bitiyor.
Benim göster.
Çok iyiydi.
Willy Willy.
Asel biliyor musun ben senin zehrini görmüştüm ve yalamıştım.
Eylül kendi yavrusu değil.
Evet pardon. Kendi zehrini.
Yalamış mıydı?
Evet.
Senin ben miyim?
Arkadaşlar.
<laughs> Şaka.
Yapma.
Şaka. Şaka abi
Manyak.
Tamam.
Eylül zehrimi yedi.
Şaka. Bak seni öldürürüm.
Eylül zehrimi yedi.
Isırırım.
Mehmet ayakkabıyla dolaşıyor. <laughs> Manyak.
Abla yüzünü gösterme ve şarjım bitiyor. Görüşürüz.
Çip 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 çip. <laughs> Şu an gelişi bir var. Komik.
Bu senin mi suyun?
Brıştı brıştı.
Ben tartıştım.
Bu senin mi suyun?
Yapayım mı?
Bu senin mi suyun?
Dur şip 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 şip.
Bu senin mi suyun?
Benim değil.
Hoppa.
Bu senin mi suyun? Hayır.
Mehmet.
Ben.
Mehmet herkes görecek manyak.
Senin mi suyun?
İyi tamam kaydı kapat.
Bu senin mi suyun?
Hayır. No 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 no.
Tamam hadi.
Dışarıyı göstereceğim.
Kanalıma etiketliyorum sana.
Abla hele bir tabletimi düşür.
Hayır Eylül saçmalama.
Al.
Görüşürüz arkadaşlar.
Al bak sana kanal bu. Ama ben bütün videolarımı sildim. 17 falan abonem var.
Okey.